Şimdi size kısaca hurma ağaçlarının hikayesini anlatayım. Hurma ağaçları insanlara benzetiliyor. Erkek ve dişi hurma ağaçları var. Erkek hurma ağaçları polenlerini yaydığında onlar toplanıyor. Daha sonra dişi hurma ağacına o tozlar elle ağacın üst kısmı yarılarak yerleştiriliyor ve tozlaşma işlemi insan yardımıyla yapılıyor. Yani bizim buradaki ağaçlar gibi yan yana koyup işte rüzgar esince tozlaşma olmuyor. İnsan marifetiyle bu tozlaşmaya müdahale edilmesi gerekiyor. Tozlaşma gerçekleştikten sonra dişi hurma ağacı o sene ya hurma veriyor ya da hurma vermediğinde doğum yapıyor şeklinde anlatıyorlar. Ağaç kökünden bir kökü toprağın dışına çıkartıyor. Ağacın bir kökü toprağın dışına çıkıyor. Bu çıkan kökü etrafına böyle koruyucu malzemelerle koruyup 8 sene o çıkan kökün büyümesi sağlanıyor. Büyümesine yardımcı olunuyor. 8 sene sonra o kökü oradan alıp anne hurma ağacına yakın bir yere dikilmesi gerekiyor. Başka bir yere diktiğinizde anne hurma ağacı da ölüyor. O yavru hurma ağacı da ölüyor. Onun için anne hurma ağacına yakın bir yere o kestiğiniz kökü, aldığınız kökü dikiyorsunuz. 15 yaşına kadar da o şekilde büyüyor. O süreçte hurma veriyor. 15 yaşından sonra da artık istediğiniz yere alıp götürüp dikip hurma hasadı yapabilirsiniz. Ancak hurma ağaçlarında bu şekilde bir tozlaşma sistemine yardım etmeniz gereken durum var. Yani hurma yetiştirmenin zorluğu da diyebiliriz. Şimdi bu <clears throat> Arabistan dışarıdan farklı hurma tohumları, çekirdekleri, fidanları getirmeyi yasaklamış durumda olduğundan dışarıdan genetiği değiştirilmiş hurma girişi yasak. Onun için Arabistan'dan alacağınız her hurmayı güvenle alabilirsiniz. Hurma polenlerini de tavsiye ederim. Hurma polenlerinin de genetiği değiştirilmediği için istediğiniz her yerden gönül rahatlığıyla hurma poleni alabilirsiniz. Bu hurma ağaçları insan gibi yaşlandıkça kamburlaşıyor. Bir tarafa doğru eğilip meyletmeye başlıyor. O tarafa eğile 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 en son ağaç öldüğünde devriliyor.
İlaçlamak yasak hurma ağaçlarını. Zirai ilaçlarla ilaçlamak yasak. O devrilen hurma ağacını yakıyorlar ve küllerini diğer hurma ağaçlarında kullanıyorlar. Sineklenme, böceklenme yapmasın diye yaşlanıp ölen hurma ağacının küllerini diğer hurma ağaçlarında kullanıyorlar. Hurma ağaçlarının hikayesi de bu şekilde. Öğrendiğimde ben de şaşırdım. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum.